Mabel Matiz bölümünün şarıltısına hoş geldiniz bakalım. Birazcık da bu bölümün e, yorumlarına şarlayalım dedik. Ay ne sevmişsiniz bölüm ama ne kadar komik bölümdü. Vallahi bak çok eğlendim. En eğlendiğim bölümlerden biri oldu. de güzel rezil rusva etti. Koca Mabel Matiz'i şurada 3 paralık ettik adamı. Çok benim hoşuma gitti vallahi. Ne rapçisi kaldı ne... E, diva bebe BBG'si kaldı. Adımı kolundan bacağından çekiştirdik koca. E, ketum adamı mahvettik. Bakalım yorumlarınızda neler varmış. Biraz dolusunuz yorumlarda göre. Bana bir bilenmişsiniz. Bakalım şimdi hoşuma gider benim. Bakalım. Mabel'in rapçileri bilmemesi içimdeki umudu yeniden yaşarttı. Oh be dedim yalnız değiliz. <laughs> ne kadar bilenikmiş bu da Rapçi Klavye randomu gibi isimleri bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek asıl başarı. Siz de çok abartmışsınız bakın şimdi. E, ama asıl yetenek Melikşah'ın parıltılı gömleğiyle o kadar ışıldaması ki acilen NASA'ya yeni ışık kaynağı önerisi verilmeli. <laughs> Bu ışık kaynağı demiş buna. <laughs> Bir tatlıydım ama. Gömleğim nasıl? Custom made. Gömleğine çok sorumsuz. Bana özel yapıldı. Üzerime dikildi. Ve üzerime hep o iğneleri batıra batıra üzerine diktiler o gömleği. Bu güzel oldu vallahi. Tüm bölümlere köylü Kemal kostümüyle çıkan Melik Sarımız'ı ışıl ışıl görüyoruz. Köylü Kemal. Demişler bana. İki yelek giydik diye. Ne oldu ya? Bizim kendi kültürümüz. Allah Allah. Mabel'in etkisi inanılmaz gerçekten. Doğru bu arada. Vallahi o olmasa giyemezdim o kadar yışıltıyı. Doğru. Melik Şah'a gerçek anlamda bir sanatçı getirdiği için ayrıca teşekkürler e, demiş. Bu biraz bizi saygıya davet etmiş. Anladığım kadarıyla. Gerçek anlamda bir sanatçı. Diğer konuklar için. İç paralık adamı ne getirdi demiş. Cemal diyor herhalde. Bir önceki konuğumdu çünkü. Cemal "Ermekrim'ın ne dolduruyorsun gerçek sanatçı." demiş Mabel'e. Doğru. Bak biri altına gelmiş demiş ki, "Mabel sanatçı kelimesinin tam karşılığı zaten de diğer konuklar sanayici miydi? Ayıp olmuş." demiş. Haklı. Bu da haklı, kendi için haklı. Ama canlar. Neyse. Mabel'in gülmekten konuşamamasına, o kadar güldüm ki olayı kaçırdım. Bir daha izleyeceğim." demiş. "Aa çok iyi fikir." Bak biz böyle demek ki her konunun aklına alsak iki kere üç tık fazla atıyorsunuz demek ki. İyi ben bunu biraz dikkate alayım. Mabelle Fransız kültürden uzun süre Fransızca dersi almıştım demiş. A stalker. E, tıpkı burada göründüğü gibi zarif ve sakin birisi. Ünlü olduğunu bilmiyordum. E, yersen. Ünlü olduğunu bilmiyordum demiş. Yok ya. Neden gittiniz o zaman yazıldınız? Yani takip etmiş. Mabel Matisse evinden çıkarken başımız takip etmiş. Fransız kültüre girdiğini görmüş. O da girmiş dersine bakmış. Hangi dersi ben de alayım demiş. Sınıfta görüyor gibi yap. Ben bilmez miyim size Stalker. E, ee, Ay sanatçı mıydınız siz? Ben sizi tanımadım demiş. Mabel Bey demiş bak. Aa Mabel Bey demiş. O da aa merhaba demiş. siz beni tanıyor musunuz? Yok ben sizi tanımıyordum demiş. Tesadüfen bu dersi aldım mı dediniz? Neler yaşadınız siz? Biraz da anlatın. Ee, ünlü olduğunu bilmiyordum. Ancak sanatla bir bağlantısı olduğu anlaşılıyordu. Yavancısınız ya. Ee, ama sanatkar biri doğru tipinden anlaşılıyor. Kaba ve avam insanlardan gına geldiği için daha çok görmek isteriz deyip bir de son şeydini atıp gitmiş Stalker. Güzel demiş vallahi. Biri de altına gelmiş demiş ki nereden aldınız Fransızca eğitimi memnun kaldınız mı demiş. Hemen kuşa nereden aldınız demiş. Fransız kültürden uzun süre Fransızca ders aldım diye başlayan yoruma altına gelmiş ne demiş. Nereden aldınız? Üstü mü okumadın? Bayan. Zeze Bayan. Bayan'ın avatarı var. Hiç şöyle bir kaldırmamış yorumu. Üstteki yoruma bakmadan gelip bırakıp... Nereden diyor aldınız? Fransız kültürden aldınız. Fransız dersini nereden aldınız diyor. İnanılmaz <laughs> bir şey bu. Altta da bir başka biri. Pandemi öncesiydi değil mi? Çünkü bir röportajında bundan bahsetmiş. Aa stalker yuvası yemin ederim. <laughs> Buraya bakın. Mobile Max'ın attığı adımın takipçileri yaz yazıyor hep. Büro'nun en iyi bölümü kesinlikle bu bölümde. İzlerken keşke bitmese diye izledim demiş. Allah razı olsun. Gözlerimden kalpler fışkırarak izliyorum. Fal iki insanın karşı karşıya oturmuş sohbet ediyorlar. Ben daha ne isterim ha dostlar demiş. Ne kadar neşeli bir yorum. Hoşuma gitti bu. Fal iki insanım demiş bir de bana. O güzel oldu. Ay o ilk albüm var ya demiş. Onun tadı hiçbir yerde yok. O, ama Belin albümünü ölmüş. Doğrudur. ''Mabel Matiz'in yaşamı ele alış biçimi ve duygusal evreleriyle kendimi özdeşim. Ay o kadar içti ki Mabel fanları. Bir yorumları okuyayım dedim. Böyle oldu. Tansiyonum oynadı. Herkes ne kadar sevgi saçmış. ''Mabelim işte senin duygu dünyanın katmanları arasında seyirtiyorum.'' Hep yorumlar böyle. Hep böyle yorumlar. Haydi ne kırlarda bayılması, koşturması gibi yorumlar. Ne Neşe saçmışsınız. Ne kadar hoş ama. Eee... Fatih albüm başlı başına bir yoldaş benim Bak hep böyle yorum Yoldaş, kardeş böyle bir kitleniz var sizin. Ne hoş bir kitle. Çukur dediniz, sarmaşık dediniz. Beşinci dakikada ağlattınız. Bakın o kadar içtiler ki şarkı adı vermek bile yetiyor. Hemen ağlıyor. Çukur diyor. Ay ne şarkıydı diyor. Çukur ağlıyor. Şimdi Çukur'u dinleyip geri döndüm. Aynı <laughs> yorum içinde. Koşmuş, yorumu durdurmuş. Gitmiş Çukur açmış. Biraz da öyle ağlamış. Gelmiş buraya. Çukur'u dinleyip geri döndüm. Çok etkileyici bir seyir olacak benim için. <laughs> Kızlar ona karar vermişsin zaten. Bizim programla bir alakası yok. Senin kendi duygu dünyan bu. Mabel'in şu an herkes tarafından sevilmesi harika. Aa. Durgun olduğu dönemde ghostlanmıştı. Aa. Durgun olduğu dönemde mi? Durgundu böyle yani. Hani sessiz sakin. içe dönük müydü? Ben o dönemini kaçırmışım. Durgun olduğu dönemde ghostlanmıştı Bu özelini mi biliyor? Neyi anlatıyor Allah Herkes o dönem Ghostlamış. Şimdi herkes kendisiyle düet yapsın, şarkı yazsın diye çırpınıyor. Onu, onu bunu şey demiş ya. Dur, ha altta biri de gelmiş bak benim gibi abi biri. Gelmiş, durgun olduğu dönem ne zaman ya demiş. Bak <laughs> eli belinde gibi. Bunlar duygusal hassas hayran da bir tersi de ters bunların bak şimdi gelmiş. Durgun olduğu dönem ne zaman ya? Her zaman üretim yaptı. Üretimsiz dönemi olmadı. Ee, Sıla ile düet yaptığı dönem ki pasif halini mi kastettin? <laughs> Şöyle ayak. Aa ne güzel. Ya özgürlük bayrağı gibi en önde yürüyordunuz. Bir anda sınayla diyorsan pasif diyor bir de. Aa ne karıştırdınız aktif pasifi ne karıştırdınız buraya dur yere. Allah Allah AP falan diyor ya. Ne güzel yorumun ortasında. Şaşırdım. Melikşah Bey ve Mabel Matiz'in olağanüstünün üstündeki bir söyleşisine şehit olduk mu? Aa. Rahmetli anıyoruz yani ne diyeyim buna. Iııı ee, ilginç. Çok hoş bir iletişimleri var. Sanki birbirlerini tam olarak anlamışlar. Söyledikleriyle, söylemedikleri ayrı iki katman muhabbet gibi. Ah, oh, bak yine ki katmancı tayfa gelmiş. Katman atıyor üstümüze. Bize katman yok. Her şey dümdüz konuşuyoruz. Demiş ki, aha katmanlar arasındaki dolaşımın iletişimi ne kadar kuvvetliydi diyor. Satır arası okumayın siz, Mabel matiz hayranlarına diyorum. Çok satır arası okumaya alıştırmıştı da. Yapmayın bu kadar. Mabel'i hiç bu kadar gülerken görmemiştim ya. Mabel'in, Melikser'in Mabel geldi diye mi bilmiyorum. Ee, ilk i̇lk şarkıcı konuk olduğu için de olabilir. Oyuncularla olan programlardan biraz daha far, farklı etkinlikler eklemesini izlemek keyifliydi diyor. Etkinlik diyor. Etkinlik saatimizdi bizim Mabel'miz. Ben onu hani görseller ona etkinlik demiş. Herhalde çocuk şey gibi düşünmüş. Çocuklar yapılır ya etkinlik saati. Allah Allah bizi öyle bir muamele mi olmadı benim bilmiyorum. Crash muamelesi yapmadım ben konuğa. Mobilde hiç bu kadar gülerken görmemiş Bu yorum çok gelmiş. Bu size yüzünü alıştırmış bir bey. Arada aslında sırtaran taran da biri. Hep gülümserken ben görüyorum. Gülüyor, sırıtıyor, sevimli biri. Ama sevindim. Hiç bu kadar, ya yani ilk kez bu kadar gülmesine, güldürülmesine hoşuma gitti benim. Aradaki chemistry mükemmel yazmış biri. Aa, bak şipçi gelmiş. Profesör, doktor gelmiş. Bir de bunu yazan. Profesör, doktor koskoca. Chemistry zaten oradan anladım profesör olduğunu. Kimyager Serhat, Sertan Karab Kabadayı, bu bey arada uğruyor, para dağıtıyor arada, bu bey bu. Para düşüren bey. Buraya 19 eurosunu sıkıştıran bey gelmiş. Chemistry mükemmel diyor, hadi bakalım. Niyet okumuş, ilginç. Dün Eskişehir konserinde birlikteydik. Mabel o kadar sevimli... <laughs> Eskişehir konserinde yazmış, anılarını kaleme almış. Özgü Uy. Eskişehir konserinde demiş birlikteydik demiş. Ay orada da çok tatlıydı. Canlı görmek ne güzeldi. Bendeki Mabel sevdası bitmez. Anlatıyordu anlatıyordu. Coşkulu bir hayranı. Allah'ım benim canımı bir saat daha alma ben bu bölümü izleyebileyim yazmış biri. kanter içinde. Kız dur, yet dur, yetiştim bayan. Sakin ol bayan yetiştim. Bu izlemiştim inşallah bu son nefesini vermeden. Vallahi sevindim. Melih Şah Söyleşi'ni ilk defa izledim ve gerçekten ön yargının bir kere daha ne kadar tehlikeli olduğunu anladım. Türk ceza bu bana şey gelmiş, davacı mı? Ne kadar kelimeleri fıt fıt atan biri. Sohbetinin bu kadar güzel, eğlenceli ve naif olacağını hayal etmemiştim. Muhteşem sunuyor. 15 yıldır ben burada videolar atıyorum size onu yaparım bunu yaparım. 15 yıl sonra gelmiş bana diyor ki söyleşini ilk kez izledim. <laughs> Kardeş Tamam olabilir ilk kez herhalde beni sürekli izleyecek ya olabilir. Ee, ön yargının bir kere daha ne kadar Niye ön yargılıydın? Hani ilk kez izlediğine? Madem ilk kez izliyorsun, ya tanımıyorsanız tanımıyor gibi yapın bari. Aynı yorumun içinde ben size taze sevmezdim de, de, diyeceğin ön yargılı diyor yani. Allah belanın yerine ön yargılı diyor. Allah belanın senin yerine ön yargılıydın. Sohbetin bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyorum. E, 15 yıldır ben deli gibi yapıyorum ya bu kötü sohbetler. Ya az biraz kredimizde de verin ya. Size güzel konuk getirdik. Muhteşemsin. Hep yönetmenlik vs. işi ortamı bir ölmüş kalanında benim. Diğer söyleşileri de dört 4... gün. Söyleşi deyip durmuş ama artık başım tuttu. Söyleşi, söyleşi, söyleşi falan deyip burada normal goy goyumdayım. yorum bile yapamıyorum. Her zamanki gibi olan tutup. Bana ağzına gelip sonra ön vardı ne biçim adamdın. 15-20 yıl sana bakamadım. Ama her zamanki gibi. Bir dünya insan ayırıyorsunuz bu derne. İnanamadım. İkinizin de enerjisi çok güzel İyi Tatlıya bağlamış giderek. Nasıl oldu anlamadım ama en çok haykırarak güldüğüm bölüm oldu. Neden haykırdınız hakikaten onu ben de anlayamadım. Haykırmanıza bir anlam ben de veremedim. Beyefendiler siz bize ne yapıyorsunuz ya? Hep ağzımız yüzümüz kaydı gülmekten. Ne kadar sempatik bir yorum. Mabel'in umarım yo Mabel'im umarım yorumları okuyorsunuzdur. İçin sıkılır. Zor bir dönemdesindir. <laughs> Körslemiş adamı. için sıkılır diye. Dur bakalım. Umarım demiş için sıkılır. Ha yok zor bir dönemindesindir demiş. Umarım. Bu dediğimi her zaman hatırla. Yani bu kulağında küpe olsun diyor Mabel'in. Bu benim Mabel kulağında az küpe var. Bir tane de sen getirmiş. Senin de kulağında küpe olsun. Bu kim Allah? Nüket Duru falan. Bu inşallah büyük bir isimdir. Bunu yazan. Kulağı küpe ediyor. Bu dediğimi her zaman hatırla. Sen bu ülkede müzik adına başımıza gelmiş en iyi şeylerden... iyi gelmiş lafanlarım. Ay ne kadar siz sevgili dolusunuz. Ekse yazacaktım. Şu videoyu izlediğimde öyle yazayım dedim. Video ve konuk o kadar iyi geldi ki yazmaktan vazgeçtim. Aa, bizim programın özelliğe bakın. Kız ne kadar güzel. Altı bir go girl demiş. Alkışlar, işlevsellik denince de bu video falan. Bir de go, yani herkes birbirine destek. Yemin gül bahçesi gibi bu bölümü yorumları. Ne kadar pozitif. Çok hoşuma gitti eksinize yazmamız. İnşallah ben de yazmamışımdır o bölümü izleyince. Sarışın barışın, bir muhabbetler oldu çünkü. İnşallah ben de yazmamışımdır bölümü izleyince. İnşallah ne diyelim. Mabel Matiz'i görünce izleyeyim dedim. Çok güzel formatmış. Çok eğlen. Eyvallah. Programın sunucusunu tanımıyordum. Sunucu demiş bana. Ay ben sunucu mu oldum şimdi? Çok hoşuma gitti. Her yeni gün yeni bir mesleğim olur. Sunucuyum şimdi de. Hadi bakalım. Beni ekranlara almak ister misiniz bu arada? Bir program sunayım size şöyle bir. Vallahi isterim. Böyle yarışma programı filan. Bu sezon benim bir düşünün. E, programı sunucu bu vesileyle öğrenmiş oldum diyor beni. Çok beğendim vallahi. Işıltılı, şıkırtılı gömlek favorim oldu demiş. Benim anneannemin arkadaşı yazmış. Buyurun bakayım. Asya Ürüncü. Anneanneme çok selamlar bu arada. Öpüyorum ellerinizden ikiniz de. Asya nenem. Çok sağ olun. Mabel'e bayılıyorum. Şu an gebeyim. Ah oh, bismillah. <laughs> Hıza bakın. Konular arasındaki benim geçişler. Mabel'e bayılırım. Şu an gebeyim. Hani var fakat şu an gebeyim demiş. Mabel'e bayılır bayılmaz gebe kalmadığınız için. Bu oluyor çünkü bazen. bir Çok hoş birini görüp hamile kalan var mı? bana oluyor. Ee, şu an gebeyim demiş. Allah analı babalı büyütsün. Hem ben hem bebişim sizi izlemekten çok keyif aldık. Bilmem onu bebişiniz adına konuşmayın daha şimdi Daha gebeyken bile konuşuyorsunuz onun adına. Ne kadar çok tahakkümcü bir anne olabilirsiniz. Bakın dikkat edin daha şimdiden. Sizi izlemekten keyif aldık. Sadece Mabel'in devamlı highlight cümlelerine çok güldüm ya. Onun gibi mükemmel bir şairin devamlı highlight etmek istiyorum demeleri şaşırtıcı oldu. Parlatmak desene be çiçeğim ya. Oo. TDK'cı. Of. Vallahi bu TDK çetesinden sıkılıyorum ben. Highlight diyor işte. Anlamışsınız gayet. Highlight'ın parlatmak olduğunu. Ne oldu bir... Ya o da highlight işte. Neyse. Tamam pek bir şey demeyelim. Tekrar tebrik ederim ama burada gebe, Gebeşullarımızı. Vallahi ne güzel hayırlara vesile olur inşallah. O kadar naif yüreklisin ki Mabel. Sohbet su gibi akıyor. O sayede sohbet su gibi akıyor. Yani naif yürekli diye Mabel sohbet akıyor olur mu? Ben burada Vileda sopası mı oturuyordu karşısında? İnanılmaz ya sıfır kredi. Mabel gelmiş Melik bir de bana haber veriyor. Bana diyor ki Mabel gelmiş Melik. Aa dur bakayım nerede haydi Mabel. Aa hay Allah ya. Daha şey, Edis'le program çektiğimi düşünüyordum. Teşekkür ederiz böyle bir konukla geldiğin için. Mekik demiş. <laughs> Hay Allah. Petit ya konukla geldiğimi iddia ediyor. Bir tuhaf. E, Melih'im sana zaten gülüyorum da. Mabel beni bayağı güldürdü. Şaşırdım bu haline. Mabel'i ne gülünç adam demiş. Şaşırdım gülünç çıktı diyor. E, enteresan. Mabel'i Gök Nerede albümünden tanımış biri olarak gerçekten... Dışa döndüğünü, içini belki biraz da olsa açabildiğini destekliyor. Hep yine bak özel çocuk muamelesi bu adama. Hiç durmadan. Hah biraz da negatif yorum diyelim. Sırf Mabel Matiz için Türkçe altyazılı olarak izledim. Konuşması anlaşılmayan YouTuber oluyor. Mabel'e neden YouTuber dediniz öncelikle? Adam koca müzisyen. YouTuber değil ki. Müzisyen konuk diye getirdik. YouTuber mu bak Yo ben ya müzisyen diye biliyorum. Konuşması da gayet anlaşılıyordu bu arada. Neden öyle dediniz? E, Mabel için Türkçe altyazılı olarak izlemiş. İlginç. Anlayamadım bu yorumu. Benim de bilgisi yok. E, onu anlayamadım. Mabel'in bu kadar tatlı olduğunu bilmiyordum. Yine Melik Şah sayesinde yeni bir şey öğrendim. Allah Allah. Koca herif kariyerli. Mesleğini soranlara Türk halkına çeşitli ünlüleri sevdiren adam diyebiliriz bence artık. Yok ki Bir Burada da övmüş beni. Teşekkür ederim ama. Sefo Sefo T.C. yazdı. Aa Sefo. Bu rapçi Sefo mu acaba? Rapçi mi bu arada o Sefo? Bilmiyorum. Semi Cenk Sefo rapçi mi? Arabeskçi mi? Ben çözemiyorum. Ee, o yazmış. Teşekkür ederim Sefo. Seni göstermedik diye bozulmamışsındır umarım. Sefo'ya buradan selamlar. Ee, yaptığın çok yanlış Melikşah. Aha eyvah. Gel yakalandım. Gül kadar Çobanken. O daha bir isim yok muydu? Yaptığın çok yanlış Melikşah. Adamın ne kadar üstüne gittin ama ya nasıl kıydın içim acıdı ay yine tatlılık. Rapçiler kısmında hastanede gülmemeye çalışırken verdiğim çaba ay çok geçmiş olsun neyiniz var. Ati 245 ne baygınlık geçirmiş baygınlık geçirmiş acilden yazmış bize çok geçmiş olsun diyelim. Melikşah heyecanlanınca çenesine vuruyormuş şımarıyormuş. Melikşah'ı yıllardır takip eden seven biri olarak Mabel'in MySpace'den beri dinleyicisi hayranı olmamdan mütevellit sonuna kadar izledim. Fakat gerçekten Makeshaw fırsat vermemiş ki. Resmen bir monolog. Resmen bir heyecanlıyım ama çaktırmadan işi suyunu çıkarayımcılık. Mabel'in de konuştuğu nice sohbetleri diyelim o zaman. Aynen öyle. Nice sohbetler var. Gidin izleyin Mabel'in Ben Delalara tutulmuşsunuz. Ayna konuştun. Adam hiç konuşmadı. İşte Mabel'in dinlemeye geldim. Sunucu konuşmuş. E arkadaşım bu benim programım. Mobile Matiz program yapsın. Ben gideyim onu da mobile konuşsun. Onun programı sonuçta. Ben kim programı sahibisi onun konuşmasına yanayım şahsen. Nasıl mesela Okan Bayülgen'e gidiyordu yıllarca ünlüler. Okan Bayülgen konuşuyordu konuşuyordu. Arada dizinin adını söyleyip gidiyordu konuklar. O, ben öyle hatırlıyorum o programları. Fena değil bence güzel bir programcılık anlayışı. Mabel'i konuştursaydınız biraz da keşke demiş. Sunucunun ne dediğini anlamaya çalışmaktan yoruldum demiş. Ya ben gayet açık konuşuyorum. Benim artikülasyonum bu arada çok iyidir. Bir inanılmaz spiker gibi konuşuyorum. Sunucu diyorsunuz zaten kendi ağzınızla. Kötü konuşan sunucu yaparlar mı kötü konuşan Demek ki müthiş. Ben bir konuşmamda bir tuhaflık yok. Divalar listesinde Gülşen ve Yıldız Tilbe nerede demiş. Gülşen Cahide de bildiğim kadarıyla Cahide de çıkıyor genelde. Bunun yerlerini mi sordun? Yıldız Tilbe muhtemelen bilmiyorum ki hayvan haklarına e, itilaf etmekten bir yerlerde kapatılmış olabilir. Yıldız Tilbe nerede bilmiyorum. E, bilmiyorum umarım aklı Selim bir yerlerdedir artık diyelim Yıldız Hanım. Melikşah abi senin bu kadar komik olduğunu bilmiyordum demiş bana. Melikşah abi demiş öncelikle bana. Abi demiş. Nerede de abin olurum? Burak Gürkan. Melikşah abi demiş. Ben 22 yaşındayım. Ee, öncelikle buna şok oldum abi demeniz. Herhalde 18-19 yaşındaysan okeyim. Ama yani 22 yaşındayım ben. Bunun benim yaşımla ilgili çok zorluyor. 22 yaşındayım. Eee... Allah'tan haber geldi de keşfettim seni demiş. Allah'tan. Sağ olun vallahi. Mutlu oldum. Melikşah biraz sus da konuğun konuşsun be. Oy kabalığa bakın. Mertcan Sarı'ya bak. Sen kendini anlatacaksan konuksuz kendini anlat dinleyelim. Tamam. Hadi bakalım. Konuk yok şimdi anlatıyorum. Ben Melikşah. 22 yaşındayım. 2003'te doğmuş olmam gerekiyor. 2003 doğumluyum. Melikşah'ım ben. Ee, felsefe eğitimi göre, göre yazdım. Ee, programım var büro, büro diye programım var burada benim program bana ait. Ee, bu ofis benim, benim ofis kendi ofisimde çekiyoruz bunu. Ee, güzel bir ofis, valla hoş bir yapı. Kadıköy'lüyüm, Kadıköy çatısı bilirsiniz. Ünlüler var arkadaşlarım benim. Ün, e, tanıdığınız bir ünlüyü söyleyeyim, bakalım nereden arkadaşım benim. Böyleyim mi? beni kısaca tanıdınız mı? Bakayım sana konuş ben dinleyeyim demiş. Mert Can Sarı, seni bulacağım ve sana hep kendimi anlatacağım ben. Özelde de görüşelim. Bana mesaj at. Buluşalım bir yerde. Bütün gün şöyle bir içimi dökeyim sana. 22 yıldır ben neler çekiyorum ya. 22 yaşta çok zor bir yaş. Merak ediyorum 30'lar nasıl? Of Mabel otursa konuşmasa bile dinlerim demiş. Ah bak ne güzel tam benim hedef kitle. <laughs> Mabel oturacak hiç konuşmayacak o da izleyecekmiş. Aynen benim, bizim büro programını diyor herhalde. Hiç konuşmadık ki. Bizim büro programı diyor. Ee, Meksal konuşmak için karşısına Mabel'i getirmiş. İnanılmaz doğru. Evet bu programı onun için yapıyorum ben. Karşıma birini sevdiğim insanları oturtuyorum. Anlatıyorum ben anladım. Vay ne yapıyorum. Hazırlanmadan Hanım'dan makas aldık mesela geçen. Onu sıkıştırdım kuncukları. Bu program onun için var. Siz nasıl sanmıştınız? Ben size bir, bir şey bilgi mi almaya geldiniz buraya? Bu programa. Meksal Altuntaş kanalına gelmiş. Bilgi almaya geldim. Sen beni tanıyor musun? Ben bilgi vereceğimi mi iddia ettim? Müthiş bu programdaki karakterin gerçek halinin kötü bir kopyası gibi. Aa. Nasıl ya 22 yaşında değil miyim? Gerçekte daha iyisin diyor. Kim bu Allah aşkına? Yağmur ben sizi tanımıyorum hanım. Gerçekte beni nereden tanıyorsunuz? Gerçekte daha iyi olmama sevindim ama. Gerçekte ben daha iyi değilim bu arada. Bu benim daha iyi halim bu. Ben bu programlarda kamera karşısında çok iyiyim. Özelde pek ben arkadaşlarımdan. Bu yorumları duymadım. Bu benim arkadaşım olmadı mı, oradan anladım zaten. ''Melikşah yüzünden izleyemedim'' demiş. Funda Selik. Melikşah Altuntaş kanalındaki bir video hakkında demiş ki, ''Melikşah yüzünden izleyemedim.'' <laughs> ben bu lanet değil. Mesela İbrahim Selim kanalına gidip, ''İbrahim Selim yüzünden izleyemedim.'' Her hafta gidiyor, her hafta İbrahim Selim'in programına gidiyor. Onun kanalına. Adı yazıyor çünkü. O kanala gidiyor, ''Senin yüzünden izleyemedim.'' diyor. Adamı bildiriyor bunu. Kuluk yüzünden izlemeye gelmiş. Git kuluk başka yerlerde de var. Meyiksel konuşman inanılmaz itici. Yani zor dinliyorum o derece. Ama içeriklerin çok kaliteli maalesef izliyorum o yüzden. <laughs> Harika. Tam olarak ideal yorum. bak ne güzel bulmuş yolunu bulmuş işte. Diyor ki ay bakamıyorum sana dayanamıyorum çok itici. Ama ne güzel demiş ya yani, sohbette. Bayılıyorum bir programlara. Lan böyle dürüst ol. Ne güzel kimmiş bu? Nisan gibi bir... Sene kayması yaşayan bir pri CPR yazmış bu. Tam benim işte içinizi okuyacağım böyle yorum istiyorum ben. Çok çok güzel. Programın ismine pek değinilmemiş ne izlediğimizi anlamadık. Programın ismi... Büro. Programın ismi... Neyi anlayamadınız olarak? Tamam. Büroda mı değiliz sizce? Neyi biz tam anlatamadık? Programın ismiyle mi ilgili konuşuluyor? Mesela gidiyorsunuz. Mesela ben bu işte el ayak coşturmaca diye bir program aç. Orada ay ne alaka ya ben bu programın adı ne alaka? İbrahim Selim'le bu gece ne alaka programın adını ben anlayamadım mı diyorsun? Büro işte bürodayız. Bu Büro, ne? Ben bir de 50 kere de bürodayız diyorum büroda. Bak hala anlamayanlar var. Daha çok kullanayım. Melikşah stand-up'a da başla. Gerçek anlamda çok komik birisin. stand-up'a başlayayım o zaman. Tamamdır. Ee, son geçen yıl yaptığım şey diyorsunuz değil mi? Bir yıldır benim yaptığım toplamda 60 kere falan yaptım ama görmemiş olabilirsiniz. Ee, şu benim sold out geçen hep şey diyorsunuz herhalde. Göstereyim mi diyorsun stand-up? Stand-up'a da başla diyor. Çok komik birisin. Tamam bunu bir kenara yazayım. Sana antipati duyuyordum. O yüzden de belki bilmiyor benim stand-up yaptığımı. Ee, ama bu bürodan sonra hislerim pozitife döndü. Aa ne hoş. Ne sen daim olsun. Aa ne güzel. E, Mabel de harika bir konuktu demiş. Ana yavrum Mabel de iyi kutu, demiş. Hani sen stand-up yap harikasın Mabel de hani, konuktu demiş. Yani, orada oturuyordu demiş. Onu bilgi vermiş. E, çok sevdim bir arada olmanız deyip gökkuşağı atmış. Bir arada mıyız? Yok öyle bir beyan olmadı. Öyle bir beyanımız olmadı ama teşekkür ederim İyi niyetli bir yorum. Ha altta biri gelmiş İrem Yılmaz demiş ki yapıyoruz ya zaten adam demiş. Stand-up için diyor. Yapıyor ya zaten adam Umut Bey gelmiş demiş ki iyi devam etsin o zaman. <laughs> Spotify yıl sonu en çok dinlenen şarkı kısmında Mekke'mizin Mabel imzalı parçasının çıkması manifest demiş. Ne güzel bir manifest olur. Ay hadi benim şarkım nerede kaldı ya? Mabel iki haftadır telefonlarımı açmıyor. Bu da Bengü'nün albüm bitti mi acaba Bengü Beker'in? O yüzden sırada ben yok muyum? Ben öyle anladım. Ee, Alaca demiş 8.24'te. 8. dakika 23. 4. saniye ben Alaca demişim. Mabel'in gözleri parlamış. Mabel'e yeni şarkı ismi yüklendi, net diyor. Alaca yükleniyor diyor. Bakın, Alaca diye şarkısı çıkarttıysa bu adam bana vermediği. Üstelik bir şarkı çıkarırsa Alaca diye, e, avukat ordumla ensendeyiz Mabel Matiz. Benden bak, halk görmüş. Tamam artık yani, daha bıraksam 600 küsur yorum var. Yani onlarla mı, size mi uğraşacağız? Güzel ama çok net tatlı, içiniz dökmüşsünüz. O zaman benim albüm zamanı, biz tekrar stüdyoya girdiğimizde Mabel'le oradan yine videolar atarız. Çok istemişsiniz çünkü daha video gelsin demiş. Bitti adamla konuştum daha bir ne anlatayım bu formatta. Ee, güzel daha devamı gelir yani. Bekleyin ve Mabel'i de bu konuda lütfen sık boğaz edin. Böyle ayda 3-5 gidip gidip diyen kutusuna Melik Şen şarkısı hazır mı? Bitti mi? Siz aranızda konuştunuz mu? Çıkıyor mu? Şarkı ne zaman yayın tarihi gibi? Bunun altın size talebim. E, böyle. Önümüzdeki videolarda o zaman görüşmek üzere diyelim. Hadi bakalım. Sarıltılardan bu kadar.